Hayır ben bunları atacağım denize ya, bana ne ya, bana ne. Hoppa attı. Çantanı al. Şimdi nereye gidiyoruz?
İçinde ne var?
Oo, nereye gidiyoruz? Denize gidiyoruz. Oyuncak ve ekmek var herhalde. Tut bakalım şunu.
Şey ben...
Ne? Ne diyorsun? Anlamadık ki. Bir şey ne diyecektin? Terlik mi? O terliğini işte giymişsin zaten.
Ay terlik giydim de.
Pembe pembe giymişsin. Uyumlu, çok uyumlu, çok güzel. Ha?
Giydim de şey...
Ne o?
Çorap giymemişsin.
Çorap olmaz ki. Denizde çorap mı olur?
He.
Denizde çorap giyilir mi sence?
Giymez.
Ne giyilir? Aynadan bak bakalım kendine. Güzel mi?
Güzel.
Oo, o zaman şöyle yapalım. Çantayı aç bakalım. Şunu da koyalım hemen içine ya.
Hangisine?
Bunu.
Ama senin.
Ama benim yerim yok. Hemen şunu da koyalım. Değil mi? Şöyle yapalım. Aç aç aç.
Hem içinde meyve mi var?
Evet, şöyle koy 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 koy.
Ne meyvesi?
Çabuk çabuk çabuk. Sıkıştır, kapat kapat kapat. Sıkıştır içini, kapat, hadi gidelim, geç kalmayalım. Kapattın mı? Hı?
Sıkıştır, sıkıştır, sıkıştır.
Arabanın anahtarını mı almadık lan? Oo, arabanın anahtarını almadık ya. Niye öyle oldu? Hı? Hemen arabanın anahtarını alıp geliyorum, tamam mı ben? Harisa neredesin? Anam yok mu? Nereye gitti bu çocuk? Kız nereye gitti? Hemen yakalayalım onu ya. Harisa neredesin? Sen neredesin? Anahtarı ona mı verdim ben? Ha, geliyorum. Evet Hayırlısıyla. Şimdi deniz keyfi. Erdal abi de burada. Bir Erdal abi evi yakacak bir. Bir Erdal abi evi yakacak. Gittik, Erdal abi evi yakacaktı bir.
Ya evet.
Git yanına, git git git. Bir Erdal abi evi yakacak.
Nedir evet?
Bir evi yakacak Erdal abi. Bir evi yakacak ya. Be. <laughs> Ha nerede? Evet arkadaşlar, şimdi arabamıza bindik. Denize doğru gidiyoruz. Hayırlısı Hanım, ne düşünüyorsunuz bu konuda? Var mı düşünceniz? Sen yüzecek mi? Büyük denizde mi yüzeceksin, havuzda mı yüzeceksin, küçük havuzda mı yüzeceksin, küçük denizde mi yüzeceksin? Şimdi şuradan nereden gidelim?
Büyük havuzda. Büyük havuzda.
Evet, şuradan gidiyoruz değil mi Aynursa? Hangi yoldan gidiyoruz? Bak deniz yolumuz bu. Evet, şimdi denize gidiyoruz.
Buradan git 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 git.
Denize geldiğimizde de tekrar açarım hanımlar, arkadaşlar. Arkadaşlar denize gittiğimizde tekrar açarız. Evet. Teyzemin evinden yandan geçiyoruz şimdi.
Git git oradan.
Şu küçücük değil mi?
<laughs> Evet.
Ana küçücük lan bu araba. Komik değil mi?
Evet.
Komik araba, küçük.
Ne arabası ki?
O birinin arabası kızım.
Şuradan gidiyorsun, git yukarıdan git oradan.
Dur bakalım orada. Evet Aynursa, şimdi denize doğru döneceğiz. Yani az kaldı. Heyecanlı mısın? He?
Yanlıyım.
Denize gidiyoruz şimdi. Evet, evet burada ana yeşillik burası. Burası bir durak. Bak şimdi denize gireceğiz.
Bak ben neden büyüdüm?
Sen mi büyüdün? Nereye bakayım?
Hadi buraya.
Ha, burası neresi? Evet, bizim denizimiz burası arkadaşlar.
Aa, geldik deniz.
Ama bilmiyoruz. Bakacağız artık. Şöyle gidelim arkadaşlar şuraya.
Okey bar.
Evet, park edelim ki sonra gidelim.
Okey bar bar.
Gideriz. Değil mi Aynursa?
Oyun alanı oyun.
Aynursa indi mi arabadan şimdi? Şimdi geçeceğiz. Koş koş koş. Koş koş koş. Tamam, yok kimse. Koş koş bakalım. Aha, denizimize geldik. Hangi denize giriyorduk biz?
Ay bak geldim.
Gel bakalım. Bizim denizimizi biliyor musun sen?
Bilmiyorum.
Hangi denize girdiğimizi? Aha, buraya giriyorduk ya. Hatırlıyor musun? Bak orada küçük havuz var.
Bilmiyorum.
Aa, inebilir misin yavaş yavaş? Gel bakalım.
Şey, çok soğuk ama üşütmeyin.
Tamam gel, yavaş yavaş inemez misin?
Çok soğuk ya.
Dur bekle burada, bekle, seni alayım o zaman, bekle. Gel buradan yavaş yavaş.
Bak gelirim.
Yavaş gel, onu bana ver. Gelirim diyorsun da önüne bakmıyorsun ki hiç kızım. Yavaşla, dikkatli ol. Yavaş. Yavaş yavaş in. Evet. Şöyle koyalım.
Gel bakalım. Aha Hayrunisa havuzumuza geldik. Gel ben seni tutayım. Gel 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 gel. Evet şöyle geç bakalım o tarafa. Otur oraya o zaman sen. Tamam mı? Nereye oturacaksın? Suya girecek mi kızım? Hı? Nasıl gireceksin?
Şimdi girelim gel.
Tamam gireceğiz şimdi. Şimdi o zaman ben hazırlanayım hemen girelim tamam. Ne üşümesi ya? Buraya atlayacağız ya. Oo oynayacaksın ki. Tamam. Ben tişörtümü giyeyim Hayrunisa. Gireceğim mi?
Hava soğuksa sen girme.
Hı?
Soğuk değilse girebilirsin.
Evet ben tişörtümü giyeceğim şimdi arkadaşlar. Hayrunisa giriyor mu? Hayrunisa dur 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 bekle. Bekle bekle beni bekle. Evet giriyor musun?
Çok sıcak.
Çok mu sıcak?
Yanıyorum. Ayağım yandı.
Bir de ters giydim ya. Bu ne ya? Bunu ters giydim arkadaş. Yandı mı sıcaktan?
Evet.
Bekle bakalım. Şimdi gireceğiz. Evet. Şimdi denizimize gireceğiz. Ha bu ekmeğin var senin burada. Oyuncakları atıyorum. Oyuncakları atıyorum. Hoppa. Tamam oynayacağız da orada. Bu ne? Aha attım. Tamam alacağım alacağım. Aha görünüyor değil mi? Şeyden. Evet şimdi oyuncakların hepsini atıyoruz Hayrunnisa'ya. Tamam alacağız. Ana çorap da çıktı burada. Atayım mı bunu da? Çorap atılmaz kızım. Neyse yemeğin de burada dursun senin bakalım. Sonra sen acıkıyorsun zaten hemen. Tamam. Çok mu soğuk?
Az önce sıcak lazım.
Uy. Buz gibi buz gibi. Ana Hayrunnisa'nın oyuncakları burada. Ben şimdi şöyle yapacağım. Böyle alışırız ya. Ama soğuk değil mi? Buz gibi mi? Arkadaşlar. Al oyna. Bu da mı gidiyor? Bu ne buz gibi ya? <laughs> Üşüdün mü? Çok soğuk değil mi? Buz gibi buz. Tamam gel neyse ben sana bir çay doldurayım da çay iç şurada tamam mı? Tamam. İçecek mi? Buyur şu çayı dolduralım hanımlar. Dur dur üşüdüm kız üşüdüm üşüdüm. Üşüdüm anam üşüdüm. Oy oy. Aha terliğim çıktı bak. Bak şimdi ne yapacağım bak. Bak bak bak. Bak şimdi. Bak bak. Hop. Ben oraya bir kere attım geleyim o zaman ha. Üşüyor musun? Ha oyuncaklar gitti. Terliğim gitti. Terliğimi yakalamam lazım. Bu ne ya? Buz gibi buz gibi donduk. Aha tamam yakalayacağız yakalayacağız. Ha? Neymiş? Aha balık var burada Yunus aha. Şş, şş, bak bak. Balık geldi.
Ha baba.
Bu ne?
Ha baba.
Hepsini al. Gel. Aha yakaladık. Hoppa. Ben şuraya atlayayım geleyim değil mi bir kere? Üşür müyüm acaba ya çok? He? Aha oturdum böyle hadi. Hoppa. Gel bir çay doldurayım sana, çay iç. Çay içecek misin? Bardak yok ya. Aha. Evet bardağımızı dolduruyoruz. Uy, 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 uy. Ana çabuk ya. Dur dur. Alış alış. Yavaş yavaş otur böyle alışacaksın. Yapma öyle yapma. Bir an insan üşüyor. Bak üşüyor değil mi? Yapma. Tamam.
Tamam tamam. Oyuncaklar gidiyor. Evet yakalıyoruz şu an.
Sana.
Al. Aha, ay, ay. Bak şimdi ben kafamı sokacağım ama donuyorum. Buz gibi su. <laughs> Kafamı sokuyorum. Bak bak. Hop, hop, hop. Ay. <laughs> Dondum dondum dondum. Bu ne buz gibi? Neyse saçımı tarasana benim şu.
Al al al.
Saçımı tar o zaman. Al hadi gel bakalım.
Gidiyor gidiyor.
Ya şöyle yapacaksın. Bak şimdi buraya. Bak buraya kız. Kafanı sok üşümezsin. Hadi kafanı sok, hareket ediyor zaten. Kafanı sokma böyle üşürsün.
Dur şuraya sokacağım.
Ha?
Şuraya.
Ay böyle üşürsün. Hadi sok sok kafanı sok. 1, 2, 3. Aynı anda mı yapalım?
Yapma böyle.
Tamam ben bir şey yapmayacağım. Hiçbir şey yapmayacağım.
Şunu rahatsız biraz.
Tamam sen kendin yapacaksın. Kendin. Bunları mı?
Onlar uçar gider.
Gitmez gitmez ben yakalarım. Aha. Aha bak bu kadar.
Gider mi?
Tamam. Hadi sok kafanı sok.
Ay senin elinde dursun onlar.
Tamam bunlar burada tamam.
Tamam onlar orada. Ben atacağım ama.
Tamam sen atacaksın. Aa tabak da orada var. Sen kafanı sok. Üşüme hadi.
Alıp geleyim.
Bu ne ya? Hadi bakalım şunları alalım. Aha bu ne?
Atacağım taşı.
Aa midye bulduk at gitsin. Hadi. Hadi bakalım. Bay dondum dondum. Ben bir kere atlayayım geleyim o zaman ha.
Hayır.
Hadi sen kafanı sok. Kafanı sok üşürsün ama. Gel bak böyle yapacaksın.
Bir dakika sokacağım.
Yüzünü yıka o zaman. Önce yüzünü bir yıka şöyle. Böyle. Böyle yıka yüzünü.
Böyle.
Hoppa. Dur ben geliyorum. Ben dondum dondum gidiyorum ben.
İnsan fazla gibi.
Burada yerde yapamıyor muyum? Şuraya koyayım ya şuraya.
Anne bir şey yok.
Anne buraya koyayım. Burada olmuyor. Şuraya koyayım. Şuraya. Dur. Hı?
Hı.
Otur. Ayakta yürü.
Ay düşeceğim.
Yavaş yavaş. Güzel çıkıyor değil mi?
Evet.
5 dakika oldu, 5 dakika. Şimdi arkadaşlar ben
Bu da gidiyor.
<laughs> Hemen. Gördün mü? Ana bu nasıl düşmeydi? Ben kaçıyorum.
Hadi hadi.
Ben kaçıyorum. Hadi sen de gir.
Anne hadi.
Evet arkadaşlar. Hop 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 hop.
Hadi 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 hadi. Baba abi.
Ben gidiyorum.
Hadi.
Ha?
Hadi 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 hadi.
Ana gidiyorum. Aynısı buz gibi.
Neresi?
Evet bak aynısı bak aynısı.
Gelmez. Boy ver bakayım. Baba bakayım boy ver. Boy ver baba. Boy boy.
Dondum dondum.
Baba boy ver.
Buz gibi buz gibi dondum.
Baba boy ver. Boy ver.
Buz gibi ama çok güzel ha su.
Boy ver bakayım boy.
Boy verdik ya. Verdik verdik boy.
Burada ver bak.
Bak şimdi buradan kayacağım ben. Böyle. Hop.
Hadi gel. Kafanı sok ama öyle üşürsün. Tamam bunu sen at bakalım nereye atacaksın. Tamam tut o zaman. Aha. Tamam dönsün dönsün. Tamam ağlama yok. Ağlayınca ne oluyor kızım? Ağlarsa kafana su dökeceğim he. Niye ağlıyorsun? Ağlama yok. Ne ağlaması ya? Tamam bunları alıyorum hemen.
Bunlar üstünden çıkmaz ki baba.
Ha bak çıkar çıkar. Ayarlarız onu biz. Sen merak etme. Sen şimdi gel hadi çabuk atla. Go go go.
Hayır baba, ben birazdan geleceğim.
Ben... Ana abi ayağına taş girdi. Ya bu ne ya? Ayakkabım taş girdi.
Düştü. Oraya düştü.
Bana ne? Bak bak. Hoppa. Tamam alacağız alacağız. Ama sen de gel. Bak bak. Ay. Bak.
Baba bir dakika oraya düştü.
Nereye düştü?
Oraya.
Oo, nasıl alacağız onu? Ha buradan alacağız. Bak şimdi böyle hop. Al. Al. Hadi gel üşüyorsun ama bak gel. Kafanı sok öyle olmaz. At tamam at gel sonra. Ya gel hadi. Tamam gel. Tamam atmayacağım gel. Gel kafanı sok öyle olmaz. Tamam alacağım hadi çabuk çabuk. Hop, hop, haydi so hoppa. Tamam sen kendin yapacaksın.
Ya baba ben yemeyeceğim.
Üşüdün mü? Ama yüzünü bir yıka yüzünü. Öyle olmaz yüzünü yıka. Yıka iyice. Tamam. Yoruldun mu daha? Ha? Tamam ben şey yapayım gemi olayım sen bin üstüme gel. Ha?
Hayır birazdan. Şimdi bir kere kafamı sokayım, sonra buraya gireyim, havluyu bana ver öyle.
Bu ne ya? Tamam hadi yap kafanı sok bir kere havluyu vereceğim evet. Tamam sok tamam böyle bak hadi bir. İkimiz aynı anda yapalım mı? Sen az uzağa git.
İlk önce sen.
Tamam bir. İki. Ay. Hadi sen de yap.
Ben de şuradan ama şey, ben böyle
Yok yok hiçbir şey yapmayacağım sen yap hadi kendin. 1, 2, 3 hiçbir şey yapmıyorum kızım hadi hadi 1. 2, 3 hadi çabuk yap yap yap. Hadi öyle hasta olursun bak. Sok sok kafanı sok tam sok korkma. Yap yap hadi hadi. Evet.
bana bak.
Yaparsın sen. Bakıyorum. 1, 2, 3. Bak kim atacak en uzağa? Sen mi ben? Ha bunu at ileriye.
Atamazsın. Yapacağım.
At at. İleri at bakayım. Hoppa. Aa ben de attım. Al sen at yine. Ama bak kafanı sokmadığın için üşüyorsun. Üşüyorsun ya. Al. Bunları at. At bakalım. Hoppa. Ana gördün mü? Bak şimdi bak. Bak bak. Ne güzel oldu değil mi? Al yap. Kafanı sok ama öyle. Hoppa. Bak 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 bak. Hop. Hoppa. Al iyi bunu at sen. At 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 at. Hızlı at. Hadi kafanı bir kere sok. Hadi bakalım başaracağız. Kafanı sokarken kazanıyorsun tamam mı? Kafanı sokar. Soktun mu ben kaç kere?
Ay, oy oy oy.
Ben de
Evet yap. Hadi yap. Hop, hop. Ana yatıyoruz değil mi? O ne lan? Düştük. <laughs>
keresinde ben balonda gözlerimi açmıştım öyle.
Buz gibi su ya, donduk ya.
Gözlerimi açabiliyorum baba. Ben
Aç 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 yap. Tamam hadi gözlerini açarak yap. Ben bir şey yapmayacağım.
baba gel sana öyle.
Evet bak ben oturdum şu an. Alıştım suya artık. Yani kafanı sokmazsan öyle hasta olursun ama öyle tehlikeli. Evet. Hadi bakalım.
Bir önce burnumuzu yıkayalım.
Önce burnumuzu yıkayalım, saçlarımızı da yıkayalım.
Şöyle saçımızı hop.
Ay. Ben şimdi bunu bakacağım şimdi buradan.
Helal.
Evet. Ana. O da eşek ya. Dur gel. Hadi hadi. Evet Hayrunisa, büyük denizde yüzmek istiyor musun? Büyük denizde, küçük deniz. Hayrunnisa'nın havuzu bu kadar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi ben de geliyorum. Oy oy oy. <laughs> Hayrunnisa'ya geldim. Bakalım. Hadi yüz. Hayrunisa ben bunları atacağım denize ya. Bana ne ya, bana ne. Hoppa attım. Bir şey olmaz ya. Ayağıma da şey girdi. Ayakkabımızı yıkıyoruz. Onları mı topluyorsun? Tamam hadi bakalım onu da topla. Topladın mı hepsini? Kalmadı mı hiç?
Yok, bir tanesi düşmüş şuradan.
Evet, Hayrunisa hepsini toplamış oldu. Başka var mı?
Yok.
Tamam biraz yüz. Kafanı sok çekiyorum hadi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ayna mı yok? Evet arkadaşlar hemen aynayı arayacağız şu an. Aynamız nerede? Aynamızı bulamıyoruz şu an. Bakalım aynamız nerede? Dur bakalım. Burada yok. Allah Allah burada da yok. Aynamız nerede acaba? Aynayı bulamıyoruz Hayrunisa. Ayna nerede?
Nerede olduğunu
Kayboldu değil mi? Ayna. Ana bunun içine baktın mı? Ana.
Aynı onun içinde mi?
Bak bakalım sence onun içinde mi? Sence içinde mi?
Aa, içinde.
Evet. Evet arkadaşlar herkesin de ki kanalımıza abone olursa çok seviniriz, çok memnun oluruz.
Bu arada
Deniz böyle oldu, böyle oldu, böyle oldu değil mi? Hayrunisa denizden çıkıyor. Evet evet niye çıkıyorsun? Allah'ım ya kaçıyor. Erva burada. Sen koy onu. Ama ben nasıl koyayım? Burada Erva ya. Erva'ya bakıyorum ben burada. Erva bebek var. İyi tamam ver hadi bakalım. Sen acıktın mı? He?
acıkmadım.
Hayret. Denize girip de nasıl acıkmadın sen ya? Bu ne? Çaydanlık.
Şöyle ay ikisini.
Onu da ver bakalım. Bunları da alıyorum.
Başka yok.
Başka var mı?
Bunlar var.
Ana biber, tabak. Şey.
Bakalım bakalım.
Tamam. Havlu istiyor musun? Koyduk oyuncaklarımızı buraya. Havlu istiyor mu?
Evet.
Otur oraya bir. Oraya otur. Şey yiyecek misin? Salata ekmek. Ha?
Ya.
Yiyeceğim mi? Vay yiyecekmiş ya bu kız. Salata ekmek.
Ben çıkmadı düşürdüm.
Şimdi oyuncaklarımızı bakalım. Sen ne istiyorsun ki? Havluyu mu vereyim sana? Ya ben o zaman şunlara bir bakayım. Oy oy oy. Ama bunlar burada bir dursun.
Alacağız. Dur sana havluyu verelim. Evet. Hoppa. Gel. Tamam yakalayacağım dur. Üşüyor musun sen?
Anne gidiyor, anne gidiyor.
Üşüyor musun sen? Bir bırak bakalım. Evet Hayrunisa. Tamam bir bunu bir bıraksana. Bakalım Hayrunisa yemeğini yiyecek misin? Ne yiyeceksin sen? Evet Hayrunnisa'nın deniz yemeği şu an. Arkadaşlar. Arkadaşlar Hayrunnisa'nın deniz yemeği. Şunu bir tut bakalım. Hepsini alacağız. Tut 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 tut.
Baba ben ekmek yemeyeceğim.
Tamam bunu balıklara atalım. Yemeyecek mi? Salata yiyecek misin? Tamam salata. Şeftali getirmedim ben. Sen niye koymadın? Bunu şeyler yesin değil mi? Al bunu o zaman. Ekmek yemeyecek mi? Tamam ver ekmeği. Al salatanı ye bakalım. O ekmek ekmek o bir şey değil. Hadi ye. Ye ye hadi. Bakalım. Bunları mı toplayacağız?
Nerede gidiyor ama ya?
Tamam seninle toplayacağız ama.
Koy şuralara.
Evet. Oraya mı toplayayım? Tamam. Evet arkadaşlar Hayrunisa kahvaltısını yemeğini yiyor. Deniz yemeğini. Hayrunisa bu var. Tamam. Bu var değil mi?
Gidiyor ya.
Ayna mı gidiyor? Aynayı nasıl yakalayacağız? Bu burada dursun. Dur.
Bunlar gidiyor.
Aha bu var. Bu neydi? Sürahi mi? Tamam buna su doldurup veriyorum sana o zaman. Şurada dursun mu? Nerede duracak bu? Şöyle duracak.
Baba bağlıyor, bağlıyor.
Hangisi bu mu? Aha yakaladım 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 yakaladım. Bu nereye gidiyor böyle? Bunları nereye koyacağız? Nereye koyacağız? Yer yok ya. Seni buraya koyalım. Bir dursun burada tamam mı öncelikle? Arkadaşlar mısırı gören var mı? Mısırı kimse gör. Aa kivi. Kivi de burada. Şimdi aynamız nerede bizim? Hı? Aynamız mı eksik? Allah Allah ayna nerede ya? Aynaya bakıyorum ben şimdi. Aynayı gören var mı arkadaşlar? Hı?
Geldim, geldim.
Nerede gördün? Hani? Aa nasıl dalga geldi? Nereye gitti hani?
Orada, orada.
Ama nerede? Bu ne? Bu da ketçap. Aa aynamız geldi. Evet ben de gördüm. Alıyorum. Aldım. Başka eksik var mı orada? Kontrol yap bakalım. Ne?
Nereye çıktılar?
Ana iki tane mısır vardı. Mısırımız nerede arkadaşlar? Ana diğer mısırımız nerede? Gören var mı? Ana bakıyorum şimdi. Buralarda yok. Görüyor musun? O dalga geliyor. Birazdan kaçmamız lazım. Hani kaç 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 dalga geliyor, dalga dalga. Nasıl geliyor değil mi? Gördün mü? Mısırı buldun mu diğerini? Diğer mısırı gören var mı arkadaşlar? Nerede bu? He? Şu arada olabilir mi? Yo. Allah Allah.
Orada yok.
Şöyle bakalım. Nerede? Aa dalga geliyor. Kaç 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 kaç. Ana gemimiz de gidiyor değil mi Hayrunisa? Bak gemiye bay bay yapsana. Aa gemi gidiyor. Bak burada da ne var? Oo bayrağımız da orada. Köprümüzün bir ayağı da orada. Evet şöyle bir hatıra kalır bize. Burası neresi? Burası evet, küçük havuzumuz. Burası da bebekler havuzu. Bak değil mi Hayrunisa? Şurası da bebek havuzu. Burası biraz çocuklar havuzu. Biraz daha büyükler havuzu. Bu da Hayrunnisa'mız. Mısırını buldun mu sen?
Burada.
Nerede?
Orada mı?
Yok ki, burada yok arkadaşım. Burada da yok. Ana nerede bu ya? Şuralarda da yok. Burada da yok. Diğer mısırı bulamadı Aynursa. Aynursa diğer mısırı arıyor. Acil bir şekilde. Nerede acaba? Aha burada taşımız. Bir bakayım nerede? Yok, bulamadım ya.
Bulamayız ama.
Gören var mı arkadaşlar diğer mısırı? Allah Allah, diğer mısır yok ya. Kimse gördü mü?
Ne? Ben ayağım izinde.
Ha, ana buradaymış. Şimdi Aynur'un ayakkabılarını alacağız. Aha Aynur'un ayakkabılarını aldık, gidiyor. Bana ne, gitsin. Gitsin mi? Giderse nasıl yakalayacağız? Gitmez ki.
Ama benim istiyorum ayakları.
Üşüyor mu? <laughs> Aynursa ayakkabılarını alamıyor. Alalım mı? Tamam hadi yıkayıp vereceğim. Tamam gidiyor zaten kızım, gideceğiz. Tamam, herkese teşekkürler. Bu hatıra kaldı değil mi denizimiz? Dur. Aynur'un ayakkabısını vereceğiz şimdi. Tut bakalım. Tutamıyorsun ki. Ha, tamam neyse buradan tut ha. Tut tut tut. Aha tuttu, yakaladı. Tamam onu giy, onu giy vereceğim, onu giy. Onu giy bakalım. Onu da vereceğim. Giy onu bakalım. Saltanayı bitirdin mi? Aha bu ayakkabıyı da vereceğiz Aynursa hanımcıya.
Bizim ekmek istiyorum şimdi.
Al bakalım. Ekmek verelim hemen. Ekmeğimiz var mı burada? Varmış. Ekmek veriyoruz hemen. Bunun ekmeğini de ye.
Baba ayna da burada, ayna da burada.
Tut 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 tut. Çabuk çabuk çabuk. O ne lan?
Şey kayıp.
Ayağım bir şey mi ısırdı? O ne ya? Ha bir şey yokmuş, tamam. Heyecana gerek yok. Ne? Hangi? Hadi oyuncaklarını doldur çantana.
Bundan da kırmızı vardı.
Onu bilmiyorum ki nerede. Bakarız ona sonra. Burada mıydı ki o ama?
Alsana. Evet buradaydı.
Allah Allah. Gören var mı arkadaşlar? Kırmızısı eksik diyor. Yani bu mayonez olduğu için ketçap eksik diyor. Doldur doldur oyuncaklarını doldur. Gideceğiz hadi çabuk çabuk çabuk. Kaç saniyede doldurdu? Şimdi çantanı kapatır mısın?
Kapat sen.
Tamam çantanı kapatır mısın?
Ben üşüyorum, kapat.
Ama düşecek ya bu, kapat. Tamam çantanı tut şuradan. Tut, ben kapatacağım. Şuradan çek. Çek kapat hadi. <laughs> Kapatma kapatma dur. Bunu da koyalım ekmeğimizi. Şimdi kapat. Kapat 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 kapat. Çabuk çabuk poşeti içine sok. Öyle kapat. Poşeti içine sok. Evet kapat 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 kapat. Hadi bakalım gidiyoruz.